Sevgili dostlarım, takipçilerim merhaba. Bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi dışarıdayız bugün. Hava her ne kadar biraz kapalı ve biraz da soğuk da olsa çiçekler açtı. Baharın müjdecisi bunlar. Bahar geliyor. Gönlümüz yeniden açılıyor. İnşallah bugünkü videoda da ben Türkiye'den, S S K'dan emekli aylığı, Türkiye'den veya yurt dışındaki insanlarımız hiç fark etmez. Türkiye'den S G K'dan emekli aylığı ilk defa iki bin yirmi iki yılında bağlananlara bir müjdeli haberim olacak. Tıpkı baharın gelmesi gibi bir müjde olsun. Böyle istemiştim, bu videoyu da onun için yayınlıyorum. Nedir diyeceksiniz? Hatırlarsanız dört Ocak iki bin yirmi iki tarihinde bu kanalımda bir video daha yayınlamıştım. Bu videoda iki bin yirmi bir yılında ilk defa emekli aylığı bağlananlarla iki bin yirmi iki yılında ilk defa emekli aylığı bağlananların farkını anlatmıştık. iki bin yirmi iki yılında ilk defa emekli aylığı bağlananlar iki bin yirmi bir yılında ilk defa emekli aylığı bağlananlardan fazla maaş alıyorlardı. Yaklaşık üç bin altı yüz günle iki bin öncesi S S K kapsamında emekli aylığı bağlanan Fahriye Hanım'la, Fahriye Örnek'le iki bin yirmi iki yılında aynı şartlarla, yani iki bin öncesi sigortalılık süresiyle S S K kapsamında bir Şubat iki bin yirmi ikiden itibaren emekli aylığı bağlanan Halil Örnek Bey'i örnek vermiştim. İki maaş arasındaki farkı anlatmıştık ve iki maaş arasında farkı da altı yüz kırk bir lira küsür olarak bulmuştuk. Bu videomuzda bir şey daha bahsetmiştik. Çünkü o da etki ediyor iki bin yirmi iki yılında ilk defa emekli maaşı bağlananlara. Nedir bu? Videomuzu bir dinleyelim. Ondan sonra devam ederiz. Şöyle de bir durum var. İlk defa emekli maaşı bağlanacak insanlarımız. Bunlar yıllara göre değişiyor. Neden değişiyor? Çünkü ilk defa emekli maaşı bağlanacak yılın bir öncesi yılındaki yıllık enflasyon oranı ve Türkiye'nin büyüme hızına göre maaş miktarları ilk defa bağlandığında farklılık oluşturuyor. TÜİK'in açıklamasına bakıyoruz. Türkiye İstatistik Kurumu üç Ocak iki bin yirmi ikide bu rakamı açıkladı. TÜİK'e göre iki bin yirmi bir toplam enflasyonu, yıllık TÜFE enflasyonu, tüketici endeksindeki enflasyon yüzde otuz altı nokta sıfır sekiz. bir Şubat iki bin yirmi ikiden itibaren Halil Bey'e dört bin yedi yüz iki lira yirmi üç kuruş maaş bağlanıyor. Arada büyük bir fark var. Bu durumda şunu söylüyoruz. Evet, iki bin yirmi ikide ilk defa emekli maaşı bağlanacak Halil Bey gibi bağlananlar veya bağlanacaklar iki bin yirmi bir yılında Fahriye Hanım gibi bağlananlardan daha fazla Bu sefer çünkü enflasyon oranı çok yüksek açıklandı, otuz altı nokta sıfır sekiz. Bu nedenle maaş daha fazla olacak. Evet, bu videomuzda da bahsettiğimiz gibi sadece iki bin yirmi bir yılında açıklanan enflasyon oranı değil, aynı zamanda Türkiye'nin büyüme hızından, yani gelişme oranından da bu ilk defa emekli maaşı bağlanacak kişilere pay veriliyor. yüzde otuz pay veriliyor. Bunu hesaba katamamıştık. Neden? Çünkü daha TÜİK tarafından bu rakam açıklanmamıştı. Nihayetinde yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihinde TÜİK, Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılında tam yıl olarak büyüme rakamını açıkladı. yüzde on bir Türkiye büyümüş. Yüksek enflasyona rağmen bu büyüme oranı çok yüksek. Bu da ilk defa iki bin yirmi ikide emekli aylığı bağlanacaklara etki ediyor. Daha fazla maaş almaları anlamına geliyor. Çünkü yüzde otuz bundan pay alıyorlar. Fakat iki bin yirmi bir ve daha öncesinde bağlanan maaşlara maalesef bu pay verilmiyor. Onlar için iki bin yirmideki büyüme oranı kadar bir oran veriliyordu ama o düşüktü. Bu ise yüksek açıklandı. Ondan dolayı da bu videoyu yapma ihtiyacı hissettim. Çünkü daha önceki yıllarda büyüme oranları çok düşüktü. sıfır nokta dokuz oluyordu, iki, üç gibi büyüme oranları açıklandığı için fazla bir yansıma olmuyordu. Yani on lira, yirmi lira, otuz lira gibi farklar oluşturuyordu. Ama bu sefer daha büyük bir fark oluşuyor. Hemen ben yine örnek vereyim. Fahriye Hanım'la Halil Örnek Bey'e vermiştik. Ben Halil Bey üzerinden devam edeyim. Halil Bey'in emekli maaşını sadece enflasyonu hesaplayarak ne kadar olarak hesaplamıştık? Tabii o videomuzda biraz daha biz Ocak ayı maaş zamını yüzde yirmi beş nokta kırk sekiz aldığımız için dört bin yedi yüz iki lira yirmi üç kuruş olarak bulmuştuk. Tabii ki S G K daha sonradan yayınladı bu oranları, Ocak zam oranını yüzde yirmi beş nokta kırk yedi. Böyle yaptığımız zaman ve büyüme hızını da almadan hesap yaptığımızda Ocak ayında Ocak zammıyla birlikte Halil Bey'in alacağı maaş dört bin yedi yüz bir lira seksen altı kuruş oluyor. Şimdi bu normalde enflasyonla birlikte, ancak maaş hesabı yapılırken katsayıyı oluşturmak gerekiyor ve bu kanunen iki bin sekizden itibaren yıl yıl Türkiye'nin bir önceki yıldaki enflasyon oranının yüzde yüzü, büyüme hızının ise yüzde otuzu katılarak bu katsayılara ve artı bir yapılarak bir katsayı bulunuyor. İşte bunu iki bin sekizden itibaren Aralık iki bin yirmi bire kadar getiriyoruz. Enflasyonu getirmiştik. Ancak biz büyüme hızını bilmiyorduk. Büyüme hızı TÜİK tarafından yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yüzde on bir açıklandığı için bunu da eklediğimizde tabii ki katsayı artıyor. Çünkü büyüme hızı büyük oranda aç-, açıklandı. Bu durumda tekrar Halil Bey'in maaşını hesapladığımızda tabii ki bu maaşın başladığı tarihten itibaren, yani bir Şubat iki bin yirmi ikiden başlamıştı Halil Bey'in. İsterse bu oranlar Mart ayında uygulansın. Yine bir Şubat iki bin yirmi ikiden itibaren bütün maaşlarına yansıtılıyor. O farklar ödeniyor. Hemen ekranımıza gelsin. Bakın iki bin yirmi bir yılındaki büyüme oranı yüzde on birin yüzde otuzunu da eklersek katsayımıza Aralık iki bin yirmi bire kadar getiriyoruz ve ona da yüzde yirmi beş nokta kırk yedi Ocak ayı zammını uyguladığımızda Halil Bey'in alacağı emekli maaşı dört bin sekiz yüz on beş lira seksen sekiz kuruş oluyor. Bu durumda Halil Bey'in alacağı maaş yüz on dört lira iki kuruş artmış oluyor. Yani Fahriye Hanım'la arasındaki farkı yüz on dört lira iki kuruş daha arttırmış oluyor. Gördüğünüz gibi büyüme hızı da emekli maaşının hesabına etki ediyor. Bu ekonomik parametreler bizim için çok önemli. Ben de size bunu müjdelemek istedim. Baharın gelişiyle birlikte bir de müjdeli bir haber vereyim. iki bin yirmi ikide emekli maaşı ilk defa bağlananlar yüz on dört lira sıfır iki kuruş. Yalnız şurada hemen hatırlatayım. Şöyle diyorlar. Ya Şerif Bey, verdiğiniz oranlara göre, yani verdiğiniz örneklere göre bizim maaşımız bu kadar artmıyor. Neden artmıyor diye soruyorlar. Zannediyorlar ki verdiğim örnekle kendileri aynı. Bakın, emekli maaşı hiçbir zaman tornadan çıkmış gibi herkes için aynı çıkmaz. Benim verdiğim örnek üç bin altı yüz günle hepsi iki bin yılı öncesi sigortalılık süresi. Hesap kolay olsun diye bu örneği veriyorum. Yoksa herkesinki farklıdır. iki binden sonra süresi olanlar, iki bin sekizden sonra süresi olanlara etkileri daha farklıdır. Bunun için kendinizi bu örnekle karşılaştırmayın lütfen. Herkesin maaşı elbette bu verdiğim örneğe uygun şartları varsa o kişiler de aynı maaşı alacaktır. Ama farklıysa, farklı bir sigortalılık süresiyle ve yaşla emekli oluyorlarsa o zaman parametreler değişecektir. Bu belki burada yüz on dört lira arttı bu örneğimizde ama belki öbüründe elli lira artacaktır. Belki diğerinde yetmiş lira artacaktır. Bunun için lütfen Şerif Bey neden bizimki bu kadar artmıyor demeyelim. Bu soğukta da beni fazla üşütmeyin. İnşallah başka bir videomuzda buluşuruz. Bu videomuz faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı ki bildirim zilini de açarsanız tümü şeklinde yeni videolarımızdan haberdar olmanızı tavsiye ederim. Bu tip Türk hukuku ile ilgili videolarımıza anında ulaşmış olursunuz ve faydalanmış olursunuz inşallah.
Başka bir videomuzda başka bir konuda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum. Dövizli askerlik yönüne bakarsak bir videomuzda daha beraberiz. Tek tek yazmanız gerekiyor. Sosyal Güvenlik Sözleşmesi. Bunu kim söylüyor? Kalkınma Bakanlığı. Gurbetçimizin bir derdi sorunu. Mavi kartlı doğu